Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı Sayılar iki fasikülünde sayfa yüz yetmiş dört yüz yetmiş altıda bulunan köklü sayılar yedinci soru tipiyle karşınızdayız. Artık fasikülün sonlarına doğru geliyoruz. Bundan sonra bir soru tipi daha, arkasından karma testlerle fasikülü bitirmiş olacağız. Arkadaşlar burada iç içe kökleri ve özel bir durum olan karekök içerisinde a artı eksi iki karekök b durumunu inceleyeceğiz. Burada anlatmamız gereken birkaç şey var. Hemen şöyle bakalım. B'nci dereceden kök içerisinde ve n'inci dereceden kök içerisinde x geldiği zaman bunların yerleri değişebiliyor. Bu da m çarpı n olarak geliyor. Nasıl oluyor bu iş diye soracak olursanız bizim meşhur bir sözümüz vardı. Her köklü ifade bir üslü ifadedir. Şurada m'nci dereceden ve n'inci dereceden x geldiği zaman içteki ifadeyi şöyle x üzeri bir bölü n olarak yazabilirim. E tamam, bu da bunun paydasına gelmeyecek mi? X üzeri bir bölü n bölü m olacak. Bu da birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir yaptığında x üzeri bir bölü n çarpı m olmuş olacak. Tamam diyorsun. E zaten bu ifadeyi tekrar köklü ifade haline getirirsen n çarpı m'nci dereceden x üzeri bir olmuş olacak. Yani buna dönmüş oluyor fark ettiysen. Mantık bu. Tabii ki bizim her tür iç içe köklerimizde burada boşluk olmayacak. Orada bazen terimler olacak. Onları zaten daha önceki tiplerde görmüştük. Buradaki ifadeyi içeri almak için kuvveti üzerine alarak içeri girmek zorunda. Hani mesela karekök x küp kök x kare diyelim. Bu x'in içeri girmesi için x küp olarak girmek zorunda. O da karekök küp kök iki yazılmıyor tabii. Ben burada görün diye yazıyorum sadece. X küp x kare. Burası iki ile üç çarpınca altı, çarpımları üstler aynı olduğu için, tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarım beş. Bu da x üzeri beş bölü altı olarak yazılabilir ya da bu şekilde kalabilir. Tamam diyorsun. Şimdi diğer durum sıfır küçük y küçük x, yani x y'den büyük olmak koşuluyla demiş dikkat ederseniz. Burada iki kesin olacak arkadaşlar. Bak burada iki kesin olacak. A artı iki karekök b veya a eksi iki karekök b karekök içerisinde b'yi öyle ayıracaksın ki x ile y'nin çarpımı şeklinde bu ayırdığın çarpanları topladığında a'yı veriyorsa bu ifade, bak bu ifade gördün mü? Bu ifade artı iken karekök x, karekök x artı karekök y, eksi iken karekök x eksi karekök y. X'in y'den büyük olması önemli. Çünkü bu ifadelerin negatif çıkma şansı yok karekök içinde oldukları için. Hocam bu nedir? Nereden geliyor? Bu şuradan geliyor arkadaşlar. Her iki tarafında karesini aldığınızda, bak her iki tarafında karesini aldığınızda burası kare karekök götürüyor. A artı iki karekök b, x artı iki karekök xy artı y olmuş oluyor. E bu iki taraf birbirine eşit olduğundan dolayı ikiler aynı. X ile y'nin toplamı a, karekök xy de karekök b'den x ile y'nin çarpımı b geliyor. Aslında buradaki ifade bu karekök x artı karekök x artı karekök y'nin parantez karesi oluyor. Buradaki tam tersi karekök x eksi karekök y'nin karesi olmuş oluyor. Bunlara dikkat ediyorsun. Hemen ilk örneğimize bakalım.
Çözüm örneklerimize. Aşağıdaki ifadelerin eşitini bulunuz demiş. Buradan arkadaşlar bakın burada gizli ikimiz var. Çarparsak iki. Burayı da iki çarpı beş çarpı üçten otuz olarak gelmiş olacak. Tamam diyorsun. Burada iki kesin olacak. Eğer bu tip soruları benzer bir yapı görürsen ve ikiyi görmezsen o zaman o ikiyi ya buradaki karekökün içinden getireceksin ya da dışarıdan bir şekilde o ikiyi getirmen lazım oraya. O birinci ile ikincinin çarpımının iki katından dolayı geliyor. Ben yirmi biri öyle iki çarpan ay- ayıracağım ki toplamları on yapacak. yedi ve üç uygun. Bak yedi ile üçün çarpımı yirmi bir. yedi ile artı üçün toplamı da on. O zaman bu ifade kök yedi ve kök üç olarak çıkacak. Arada artı olduğu için de artı. Hep büyüğü sol ta- tarafa yaz. Unutma bunu. Evet. Geçelim bakalım ilk konu sorumuza ama çözümlere bakalım. Şöyle üst ifade şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. O çok önemli değil. Karekök, karekök, karekök üç ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada iki, iki, iki. iki kere iki dört, dört kere iki altı diyorlar. iki çarpı iki çarpı ikiden ne gelecek? sekiz. sekizinci derece kök içerisinde üç. İlk sorumuzun cevabının C seçeneğe geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin iki. Karekök iki karekök iki ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. İşte bu iki içeri girerken buradaki kuvveti alarak girmeli. Yani karekök, karekök iki çarpı ikinin karesi. İşte bu iki böyle geldi buraya. O da burada gizli ikilerin var zaten biliyorsun. Şöyle iki kere iki dördüncü derece. Tabanlar aynıysa üstleri toplarsak da iki üzeri üç gelmiş olacak. iki üzeri üçün de sekiz olduğunu biliyoruz. Artık bundan sonra nasıl bir görüntü isteyeceğini seçenek sana söyleyecek. Doğru cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağım. Gelsin bakalım üç. Karekök içerisinde beş eksi iki karekök altı ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi iki var mı? Var. Bu benim için olmazsa olmaz. Hemen şunu üç ve iki olarak yazıyorum. Ee, çarpımları altıyı, toplamları da beşi verdi mi? Verdi. O zaman bu ifade büyük her zaman solda olacak şekilde karekök üç, arada eksi var. Eksi karekök iki olarak yazılacak. Cevap da ne gelmiş olacak? E seçeneği olarak geldi diyeceğim. Mantık bu. Gel bakalım dört. Karekök içerisinde yedi artı iki karekök on iki eksi karekök üç ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şurada iki var. Sanki dörde üç sağlıyor. dört ile üçün çarpımı on iki. dört ile üçün toplamı yedi. O zaman şu ifade karekök dört artı karekök üç. Bir de dışarıda eksi karekök üç var. Bunlar götürecek. Karekök dört de iki olarak çıkacağından dolayı cevap A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Mantığı bu. Hadi geçelim pekiştirmeye. İlk soru ne diyor bakalım. Sayfa yüz yetmiş beşe geldik. Son on yedi sayfa. Karekök içerisinde üç çarpı küp kök beş ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu üçü içeri alacağım. Şöyle yazayım bir daha.
Bu üç içeri girerken bu kuvveti almak zorunda. Şöyle tekrar yazıyorum. beş çarpı üçün küpü. Şimdi şurada gizli ikim var. Bu iki ile üçü çarparsam kuvvet altı olacak. üçün küpü de yirmi yedi. yirmi yedi, yirmi yedi ile de beş çarparsam yirmi kere beş yüz, yedi kere beş otuz beş, yüz otuz beş gelecek. Buradan cevabında C seçeneği olduğunu ne yapmış olacağım? Bu sayede görmüş olacağım. Gelsin bakalım iki. beşinci derece kök içerisinde iki küp kök iki eşittir iki üzeri x olduğuna göre x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bir üslü ifade sorusu. Önce bu ikiyi içeri alacağım. Şurada yazıyorum. beş, iki, küp kök iki. Bu ikiyi içeri alalım. Ne olarak girecek iki? Üçüncü kuvveti alacak. beşinci derece, üçüncü derece, iki çarpı iki üzeri üç. Tamam. beş ile üçü çarpacağım. on beş. Burası da tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsam iki üzeri dört. Ben n'inci dereceden a'nın m'inci kuvvetinin a üzeri m bölü n olduğunu zaten biliyorum. Köklü ifadenin tanımında bunu verdik. Bu da iki üzeri dört bölü on beş olacak. iki üzeri x'e eşit olduğundan dolayı x'in dört bölü on beş cevabında D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Gelsin üç. Karekök yedi, karekök içerisinde yedi çarpı karekök içerisinde yedi çarpı karekök yedi eşittir. A'ncı dereceden A'ncı derece kök içerisinde yedi üzeri B, yukarıda verilen A ve B aralarında asal olduğuna göre A ile B toplamı kaçtır? Hmm. Önce bu yediyi içeri almak için yedinin karesi. Bu yedi iki defa karekök atlayacak. Bir böyle, bir de böyle. Yani yedinin karesinin karesi olacak. Şöyle karekök, karekök, karekök. Zaten bir yedi vardı. Şuradan gelen yedi, yedinin karesi olarak girdi. Diğeri de bak hangi kökleri geçiyorsa onların kuvvetleri çarpımını almak zorunda. yedi üzeri dört. iki kere ikiden. Bu da iki, iki, iki çarparsak sekizinci derece yedi üzeri yedi olmuş olacak. Zaten A ile B aralarında asal. Ki burada A sekiz, yedi aralarında asal olduğunu biliyoruz net olarak. Çünkü ortak bölenleri sadece bir. Toplamlarını istemiş A ile B'nin. A sekiz, B yedi, cevap da on beş. E seçeneği üçüncü sorumuzun nesi olacak derim. Doğru cevabı olacaktır diyoruz. Gel bakalım dört. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere A artı B bölü iki sayısına A ve B'nin aritmetik ortalaması denir. Karekök sekiz artı karekök yirmi sekiz. Karekök içerisinde sekiz artı karekök yirmi sekiz ile karekök içerisinde sekiz eksi karekök yirmi sekiz sayıların aritmetik ortalaması kaçtır? Benden istediği şu. Karekök içerisinde sekiz artı karekök yirmi sekiz ile karekök içerisinde sekiz eksi karekök yirmi sekizin toplamının yarısını istiyor. Şimdi bu ifade Benim özel durumuma biraz benziyor. Ama kim yok? iki. ikiyi ben buradan getirebiliyorum. Çünkü bu dört ile neyin çarpımı? yedinin çarpımı. Bu dört dışarıya iki olarak çıkınca bu şekilde bir ifade ortaya geliyor. yediyi öyle ayıracağım ki çarpımı yedi toplamı sekiz olacak. Hemen aklınıza gelmiştir. yedi ile bir. yedi ile biri çarparsam yedi. Toplarsam da ne gelmiş olacak? sekiz. Bu ifade kök yedi artı kök bir, yani kök yedi artı bir. Aynısının bu da yine dört çarpı yediden sekiz eksi iki kök yedi, bu da kök yedi eksi bir. O zaman artık geliyorum. Bu sistemi buraya yazıyorum. Kök yedi artı bir artı kök yedi eksi bir bölü iki demek. Eksi bir ile artı bir gidiyor. iki karekök yedi bölü ikiden ikiler de gidince cevabın C seçeneğe geldiğini söyleyebiliyorum. Mantık bu. Gelsin beş. beş artı iki karekök üç çarpı karekök içerisinde otuz yedi eksi yirmi kök üç işleminin sonucu kaçtır? Bunda bir sıkıntı yok. Hemen şunu bir biraz toparlatalım. Şöyle. Benim yazıma benziyor. Ama o yirminin olduğu yerde kaç olacaktı? iki. Tamam diyorsun. Bu iki ile neyin çarpımı on. Bu onu içeri alacağız. Karekök içine gireceği için zaten yüz olarak çıkmalı ki, yüz olarak girmeli ki yüz dışarıya on olarak çıkmış olsun. Karekök otuz yedi eksi iki çarpı bu ifade yüz diye girerse burası üç yüz olacak. Toplamları otuz yedi, çarpımları üç yüz olacak. üç yüzün bir çarpan ağacını yapalım. bire üç yüz, ikiye yüz elli, otuz yediye kadar geleceğim. üçe yüz, dörde yetmiş beş, beşe altmış, altıya elli. Ne gelecek sonra? sekize bölünmüyor herhalde. Bölünmez. dokuz bölünmüyor. yedi, ona otuz, kırk oldu. on ikiye yirmi beş. Bak bulduk. Bunu yirmi beş ve on iki olarak ayıracağız arkadaşlar. Arada eksi olduğu için büyüğü sol tarafı yazacağım. Karekök yirmi beş eksi karekök on iki. yirmi beş beş diye çıkacak. Karekök on ikide biliyorsun dört ile üçün çarpımından dört dışarı çıkabiliyor. iki karekök üç. beş eksi iki karekök üç oldu. Yani şurası beş eksi iki karekök üç oldu. Aa diyorsun. Ben bunları tanıyorum. Bunlar birbirinin nesi? Eşleniği. beş artı iki karekök üç ile beş eksi iki karekök üçü çarparsan neydi eşlenik? Karekök A karekök B'nin toplamıyla karekök eksi karekök B'nin toplamı karekök A'nın karesinden karekök B'nin karesini çıkartıyorduk. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesiydi. beşin karesi eksi iki kök üçün karesinden yirmi beş eksi dört kere üç on iki zaten bu on iki olarak çıkacak. Cevap da on üç. B seçeneği doğru cevap olarak geldiğini de söylemiş olacağız.
Gel bakalım altı. Oo, güzel sorudur. Güzel soru. Karekök içerisinde a artı bir artı iki karekök a artı. Karekök içerisinde a artı bir eksi iki karekök a eşittir dört eşitliğinde a değeri kaçtır demiş. Bir tanesini gösterince bence anladın sen olayı. iki var mı? Var. A'yı öyle ayır ki çarpımları a, toplamları a artı bir olsun. Duydum ben senin dediğini. A ile bir hocam. A ile biri çarparsam a olur. A ile biri toplarsam da a artı bir olur. Yani şurayı verir. Bu da burayı verir. O zaman bu ifadeler kök a artı bir. Kök biri bir olarak yazarsın. Bu ifadede kök a eksi kök birden kök a eksi bir. O zaman kök a artı bir ile kök a eksi bir topladığında dördü verecek. Birler gidiyor. iki karekök a dörtten sadeleştirince iki geliyor. Karekökü iki olan sayı kaç olmak zorunda? dört. Cevap da C seçeneği geldiğini söyleyebilirim. Mantık bu. Hadi bakalım gelsin pekiştirmenin yüz yetmiş altıncı sayfadaki soruları. yedinci derece kök içerisinde beş karekök beş eşittir a olduğuna göre küp kök içerisinde a üzeri on dört ifadesinin değeri kaçtır? Ben şunu ne olarak yazabilirim? Meşhur sözümüz neydi? Her köklü ifade bir üstü ifade. A üzeri on dört bölü üç istiyor benden. Tamam. Bu beşi içeri alacağım. yedinci derece karekök beş çarpı beşin karesi eşitmiş a. Burada gizli kim var? Çarparsam on dördüncü beşin küpü a olmuş olacak. Ne gelecek değerli arkadaşlar burada? beş üzeri üç bölü on dört eşittir a. Benden a'nın kaçıncı kuvvetini istiyor? on dört bölü üçüncü kuvveti. E, a'nın burada birinci kuvveti var. E nasıl yapacaksın hocam? Hatırlıyor musun? A üzeri m üzeri n'yi? A üzeri m çarpı neydi? E ben bu iki ifade şöyle yazsam, her tarafında istenilen kuvvet olan on dört bölü üçüncü kuvvetini alsam, benden istenen a üzeri on dört bölü üçü sağ tarafta bulmuş olurum. Burası da beş üzeri üç bölü on dört çarpı on dört bölü üçten a üzeri on dört bölü üç olur. Bak on dörtler sadeleşti bir, üçler sadeleşti bir. Yani cevabın beş, A seçeneğinin doğru cevap geldiğini de söylemiş olursun. Mantık bu. Gelsin sekiz. Karekök içerisinde karekök içerisinde üç çarpı küp kök dokuz eşittir üç üzeri a bölü b olduğuna göre a ile b toplamı kaçtır demiş. Şimdi ben bu ifadeyi içeri alırsam arkadaşlar üç üzeri üç olarak girer. Şurada gizli ikiler var. Şöyle yazalım. Karekök, karekök, küp kök dokuz çarpı üç üzeri üç. Hemen şurada dokuz ile üç üzeri üçü çarparsam dokuz üçün karesi. Bu da üçün küpü. üç üzerine gelmiş olacak beş.
Şurada gizli ikilerimiz olduğunu söylemiştik. Bunları çarparsak iki kere iki dört, dört kere üç on ikinci dereceden üç üzeri beş geldi. Bu da üç üzeri beş bölü on iki, üç üzeri a bölü b. Aralarında asal geldiği için zaten bak bu soruda ben ilk baktığımda sadeleşebilir mantığını düşünmüştüm. Ama aralarında asal geldi. Buradan a'nın beş, b'nin de on iki. Toplamlarında kaç geldiğini göreceksin. on yedi. Cevap da D seçeneği. Mantık bu. Yani orada sadeleşseydi A artı B toplamı derdi. A ile B aralarında asal derdi. Onu belirtirdi muhakkak. Gel bakalım dokuz. Evet, dokuzuncu sorumuzda bir bölü karekök içerisinde beş eksi iki karekök altı eksi bir bölü karekök içerisinde beş artı iki karekök altı işlemin sonucu kaçtır? iki orada var. Çok güzel. altıyı öyle ayıracağım ki toplam beş yapacak. Çarpımlar altı yapacak zaten her türlü. üçe iki uygun. üç ile ikinin çarpımı altı. Toplamı da beş. O zaman bir bölü karekök üç eksi karekök iki eksi bir bölü karekök üç artı karekök iki. Sonra ne yapacağız? Tabii ki payda eşitleme. Payda eşitleme burada aynı zamanda eşitlikle çarpmaya dönüyor. Kök üç artı kök iki ile bu tarafı, kök üç eksi kök iki ile de bu tarafı çarpacağız. Tek payda yazabilirim artık. Neydi eşitlikle çarpma? Birincinin karesi üç, ikincinin karesi iki, aralarındaki fark. Yani burası kaç gelmiş olacak? bir. bir ile bunu çarparsam kök üç artı kök iki. Eksi bir ile bunu çarparsam eksi kök üç artı kök iki. Bak kök üçler gitti. Cevabında iki karekök iki B seçeneğinin doğru cevap olarak geldiğini söyleyeceğiz. Gel bakalım on. Karekök içerisinde altı artı karekök yirmi eksi iki işleminin sonucu kaçtır demiş. Şu ifadeyi ben şöyle bir alıyorum önce. Bu benim yazıma uyuyor. Bu şu sisteme uyuyor. A artı eksi iki karekök B'ye uyuyor. Ama iki yok. Ama ben ikiyi buradan dört ve beş olarak şuradan ikiyi getirebilirim. Karekök içerisinde altı artı iki karekök beş. Uygun mu? Uygun. beşi öyle ayıracağım ki zaten ayırdığımız çarpımlar beşi verecek. Toplamı altı yapacak şekilde beşe bir. Yani kök beş artı kök bir, o da kök beş artı bir. Şu kısım ne geldi? Kök beş artı bir. Benden istediği kök beş artı bir eksi ikiden bir ile eksi ikiyi toplayabiliyorum. Kök beş eksi bir. Cevap da B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Yani o iki orada olacak arkadaşım. iki orada olacak. Duydun mu? Gördün mü? Gel bakalım on bir. Benzer bir soru. Karekök içerisinde beş artı karekök yirmi dört çarpı karekök iki işleminin sonucu kaçtır demiş. Hemen bunu dört ve altı olarak dördü de buraya alıyorum. Karekök beş artı iki karekök altı.
Çarpı karekök iki oldu. Bunu ayırabilirim. Çarpımları altı, toplamları beş olacak. üçe iki. Yani karekök üç artı karekök iki, arada artı olduğundan dolayı artı koydum. Çarpı karekök iki. Dağıtacağım bu arkadaşı. Kök iki ile kök üç çarparsam kök altı. Kök iki ile kök iki çarparsam kök ikinin karesinden kök dört, yani iki olarak çıkar. Cevap da A seçeneği gelir deriz. Ve yedinci soru tipinin son sorusu arkadaşlar. Oo, bakalım. Şimdi beşinci derece kök içerisinde iki üzeri dört çarpı küp kök içerisinde iki üzeri dört ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Ben bunu buraya alacağım. Ama kuvvet ne olarak gelecek? üç. Şöyle yazıyorum. beş. Şurada da üç. Bir iki üzeri dört var. Burada iki üzeri dördün üçüncü kuvvetini. Bak bu kuvvet bunun üzerine gelmiş oldu. Tamam. üç ile beşi çarparsam on beş. iki üzeri dört çarpı iki üzeri on iki. Tabanlar aynıysa bunları toplayabilirim. on beşinci derece kök içerisinde iki üzeri on altı. Cevap da C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Evet, köklü ifadeler yedinci soru tipini burada bitirdik arkadaşlar. sekizinci soru tipinde görüşmek üzere. Bay bay.